Öfke. Dizginlenmezse önüne gelen her şeyi yakıp kavuran öfke, olgun insanı ham insandan ayıran önemli bir işarettir. Gündelik hayatta çok öfkeli hale geldik. Gittikçe tahammülsüzleşiyoruz. Sudan sebeplerle kavgalar çıkarıyor, basit bir nedenden dolayı aile faciaları yaşayabiliyoruz. Ne de güzel söylemiş atalarımız. Öfke gelir göz kızarır, öfke gider yüz kızarır. Ya da öfkeyle kalkan zararla oturur. Zira öfke düşünceye gem vurur. O anda vermiş olduğumuz kararlar mantık süzgecinden geçmediği için geri dönülmesi imkansız hatalara yol açabilir. Stres dolu bir içtimai hayatta karşılaştığımız durumlara verdiğimiz tepkileri kontrol altına alabilmek için öfkemizi doğru bir şekilde yönetmeliyiz. Öfkenin ateşten, ateşin de şeytandan olduğunu belirten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ateşi su söndürür der ve öfkeyi bertaraf etmek için abdest almamızı salık verirler. Sinirlendiğimiz zaman bedenimizdeki negatif enerjiyi kırabilmek için ayaktaysak oturmalı, oturuyorsak ayağa kalkmalı veya yere uzanıp derin derin nefes almalıyız. Bu tarz davranışlar bedenimizdeki kan akışını düzenleyip daha sakin olmamızı sağlayacaktır.
Öfkelendiğim zaman kendimi biraz frenlemeye çalışıyorum.
Konuşurum yüksek. Ha bir şey yapmam. Böyle çünkü bilirim yani 3-5 dakika sonra geçer o.
Bir yerde öfkeliyiz tabii. Türk milleti genellikle öfkelidir.
Öfkeliyim.
Öfkeli bir toplumuz, evet.
Vallahi biraz öyleyiz gibime geliyor. Çünkü neden? Şimdi gençlik işi gücü bahane ederek, en ufak şeyde bahane ederek, yani en küçük bir olayı da büyüterek yani öfkeli hareketler yapıyoruz yani bir olgunluk, ne bileyim bir sakinlik göstermiyorlar yani.
Öfkeli bir toplum muyuz? Evet, öfkeli bir toplumuz. Tabii bunun çok değişik sebepleri var. En başta kişilerin birbirine tahammül derecesi ben inanç boyutunda değerlendiriyorum. Çünkü çıkarcı bir toplum haline dönüştü ülkemiz insanları.
Herkese kızmış olsam, ben esnaf olduğum için herkese 5 dakika 10 dakika ayırmış olsam günde 200 saatim insanlara kızmakla geçer. Onun için boş veriyorum. Diyorum ki boş ver gitsin diyorum.
Ya ben kendi geneme göre öfkeliyim.
Herhalde genetik. Karadenizli insanlığın genetikliğinden olabilir.
Yok, Allah'a şükür.
Öfke çok, sıkıntı var, stres var.
Öfkemi yenmek için
La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyorum.
Zaten ileride görüyorsunuz dünya, gitgide her şey sıkıntıda.
Hasbinallahu ve ni'mel vekil, hasbinallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel mesur diyeceksin.
Gerçeği konuşmak gerekiyorsa. Biraz öfkeliyiz.
Karadenizliyim, biraz var.
Bazen çok öfkeli oluyorum.
Mümkün mertebe sakin olmaya çalışırım ama bir yere kadar, yani bir yerden sonra çekilmeyecek hale gelince öfkeleniyorsun.
Genel sakin insanım.
Vallahi şimdi o yerine göre değişiyor. Sokakta farklı oluyor, evde farklı oluyor.
Bir haksızlığa uğradığımız zaman, öfke haksızlığa uğradığımız zaman, birileri kendi çıkarları için bizden faydalanmak istediği zaman ya da önemli bir şeyi kaybetme korkusuyla karşı karşıya geldiğimiz zaman insan ister istemez öfkelenir. Kızgınlık, öfke, doyurulmayan bir istek, karşılanmayan bir beklenti ve beklenmeyen bir sonuç karşısında duygusal bir tepkidir. Allah Celle Celaluhu öfke tabiatını ateşten yaratmış ve bunu insanın fıtratına yerleştirmiştir. İnsan maksadına ermediği zaman, erişemediği zaman ya da hedefine ulaşamadığı zaman, o zaman öfke alevlenir, kalbin kanı kaynar, kabarır, o kan damarlara yayılır, ateşin yükseldiği gibi bedenin yukarılarına doğru yükselir, tencerede kaynayan su gibi böylece kaynar. Öfke insanın kendisini savunması için gerekli bir duygudur. Öfkesiz insan olmaz. Ancak onu yerinde ve zamanında kullanmak gerekiyor. Zira öfkenin ifrat veya tefriti, gereğinden fazla veya az olması insanı tehlikelere ve felaketlere sürükler. Aslında her insanın tabiatında öfke vardır. Şayet bu öfke hissi ve nefsani olursa, kişi nefsine göre, arzu ve isteklerine göre bu öfkeyi kullanırsa, bu öfke onu felakete sürükler ve en büyük tehlikelere götürebilir. Ancak bu öfke Allah için olursa, din için olursa, iman için olursa, ırz için olursa, namus için olursa, bayrak için olursa, vatan için olursa, böyle bir öfke gereklidir ve olması da gerekiyor. Böyle bir öfke neticesinde öldürülürse şehit hükmünde sayılıyor. Öldürülmese gazi sayılıyor. İşte böyle, böyle bir öfke hilim gibi faziletli ve sevaplıdır.
Öfke, imanı bozan, kalbi bozan en büyük tehlikelerden birisidir. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dikkat ediniz, öfke imanı bozar buyurmaktadır. Onun için öfke kontrolümüzün altında olması gerekiyor. Elbette ki insan kızması gerekiyor ama ne zaman kızması gerekiyor, niçin kızması gerekiyor, kim için kızması gerekiyor, bunu bilmesi gerekiyor. Bir gün Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerine sordu. Pehlivan kimdir? Cesur kimdir diye. Sahabeler dediler ki, pehlivan karşısındaki insanı yenebilen insandır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hayır dedi. Gerçek pehlivan bu değildir. Hasmını yenen kişi değildir. Gerçek pehlivan öfkelendiği zaman öfkesini yenebilendir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iki kişinin tartıştığını ve birisinin öfkelendiğini görür. Öyle ki damarları kabarıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem öfkelenen bu kişiyi görünce şöyle buyuruyor etrafındaki insanlara. Ben bir kelime biliyorum. Eğer bu kişi o kelimeyi okusa, söylese bu öfkeyi yenecektir, öfkesi gidecektir. Ve peşinde de Euzu billahi mineşşeytanirracim buyuruyor. Bu kelime Euzu billahi mineşşeytanirracim'dir. Yani ilk önce öfkelenen kişi bu öfkeden ve bu öfkenin doğuracağı kötülüklerden Allah'a sığınmalıdır. Öfkelenen bir kişinin ikinci derecede yapması gereken en önemli şey abdest almaktır. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde öfke şeytandandır. Şeytan ise ateşten yaratılmıştır. Ateşi ancak su söndürür buyuruyor. O halde sizden biriniz öfkelendiğiniz zaman hemen abdest alsın buyuruyor. Üçüncüsü, bulunduğu konumu değiştirmek. Eğer ayakta ise otursun, oturuyor ise yere yatsın veya o meclisi terk etsin. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öfke, dikkat ediniz, öfke insanoğlunun kalbinde bir ateş parçasıdır. Dördüncü bir çare ise susmayı tercih etmektir. Bir insan öfkelendiği zaman veya birileri onu öfkeye sevk ettikleri zaman susması en selametli yoldur. Beşinci bir çare ise Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin nasihatlerini muhafaza etmektir. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendisinden nasihat isteyen birçok sahabesine öfkelenmeyiniz, Öfkeye kapılmayınız diye onlara nasihat etmiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öfke hususunda insanları dört kısma ayırıyor. Birincisi geç öfkelenir, çabuk sakinleşir. İkincisi çabuk öfkelenir, çabuk sakinleşir. Üçüncüsü çabuk öfkelenir, geç sakinleşir. İnsanların en hayırlısı geç öfkelenip çabuk sakinleşendir buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir diğer hadis-i şerifinde mümin tez kızar, tez barışır buyuruyor. Dikkat edildiği zaman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mümin kızmaz dememiştir. Mümin kızar ise de hemen barışır, hemen öfkesine hakim olur.